Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün asayiş olarak görev yapacağız. Yeni bir aracımız var. Dacia Logan. Şöyle yakından bakalım. İlk bakış yapayım. Ön tarafın kaplamasını bu şekilde hazırladım. Yan taraf bu şekilde. Arka tarafta bu şekilde. İçine oturayım. Yalnız kapılar açılmıyor. Mod yapımcısı kapıları açmayı unutmuş herhalde. Aydınlatmaları çalıştıralım. Bu şekilde çalışıyor. Aydınlatmalar bu şekilde. Onları da kapatalım. Partnerim Hüsamettin'i çağırayım ben. İşi de bu şekilde. Biraz hasarlı bir Dacia Logan ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bununla görev yapacağız. Yavaş yavaş çıkalım bir devreye. Bu arada bunun gibi yüzlerce video görmek istiyorsanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıkla ve ayrıca takip zilini açmayı unutma. Şuradan döneyim mi? Ya şurada polis aracı duruyor. Niye duruyor onu anlamadım ben. Bir bakalım şöyle bir. Ne oluyor burada? Ekipler burada bekliyor. Okey, biz devam edelim. Ben şuradan statümüzü de ayarlayayım şöyle. Hani devredeyiz hesabı. Yapalım şöyle.
Roger that. 1 David 34. Proceed to patrol area. Wood Hills.
Şimdi bir çağrı aldık. Şöyle kabul edelim. Bir silahlı birisi var. Oraya doğru gidelim bakalım. Yaya mı araçta mı acaba? Bakalım şimdi. Yaya halinde. Hop hop hop. Hop. Hop alo. Vay arkadaş ya. Oğlum nereye oturuyorsun?
Şöyle bakalım. Şu silahını alayım bir. Buraya bir ambulans alalım. Hemen. Ambulans, ambulans gel buraya.
Ambulance.
Ambulans bekleniyor.
Assistance required in Vinewood Hills.
Şöyle bakayım üstüne bir. Üstünü bir arayayım bu şüphelinin. Bakalım. Kimliğini belirleyelim. Ne varmış? Bong with tan powder. Üzerinden uyuşturucu çıktı. Lazo Hat. 95 doğumlu bir şüpheli şahıs. Ambulans da geldi. Gel paramedik gel. Ben de yaralandım.
Let's move con prisas.
Oğlum bana da sağlık kiti verin lan. Şüpheliye bakıyorlar bakalım. Yaşıyor mu? Okey. Nalları dikmiş bu.
187 was not their lucky number.
Anlaşıldı. Buraya bir olay inceleme çağıralım o zaman. Ekip çağıralım buraya.
I was thinking the same thing. Thanks.
I really, really need a vacation.
Why'd we even show up?
Oğlum partnere veriyorsun Hüsamettin'e, bize niye sağlık kiti yok? Vay arkadaş ya. Tamam.
Assistance required in Vinewood Hills.
Biz de gidelim bari. Baksana bizim araçta camı gitti. Patladı camı. Olay incelemeye geldi. Biz devam edelim. Ne oluyor oğlum? Herkes bağırıp duruyor. Okey. Statümüzü tekrar belirtelim buradan. Devredeyiz.
Copy that. 1 David 34. Proceed to patrol area.
Ne oldu? Bir uyuşturucu şeyi varmış. Olayı varmış. Alalım mı? Hadi alalım bakalım. Bir uyuşturucu durumu var. Uyuşturucu satıcısı olabilir bu. Gidelim bir kontrol edelim bakalım. Yetişmemiz lazım. Oğlum bayağı bir gaza bastı lan bu.
Açın oğlum yolu, açın. Aç yolu, aç aç. Yolu açın oğlum. Oğlum az kaldı. Kaza yapacaktık. Neyse yetiştik.
Dispatch calling Unit 1, Lincoln 18. Approach with caution.
Çek sağa çek. Sürücü sağa çek. Oğlum ne yapıyorsun lan? Adam gibi park et. Sakın kımıldama. Gel bakayım, gel beni takip et. Gel buraya. Takip et beni. Yok, takip etmiyor, bir dakika. Dur o zaman, orada dur bakayım. Hey!
We have a criminal resisting arrest in
Hey! Olduğun yerde kal.
You're a real
Vinewood
Hey!
piece of work.
Hills.
Olduğun yerde kal.
I'm out of rounds.
Bak kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor. Partner sen onu yakala. Ben de şunu yakalayayım. Kaçıyor, şüpheli kaçıyor. Gel buraya.
Attention all units. Suspect has evaded officers. All units attempt to reacquire visual.
Oğlum nereye gitti lan bu? Bak aşağıda. Of, fena düştük lan. <laughs> Baya yüksekmiş.
No way.
Vay arkadaş ya. Kaçıyor kadın. Gel buraya.
Attention all units. Suspect neutralized.
Yakaladı benim partner. Hüsamettin. Hüso yakaladı Hüso. Olduğun yerde kal. Hey. Sakın kımıldama.
Look at this douchebag.
Hey.
Hey, moron.
Olduğun yerde kal.
Yeah, you.
Yat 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 yat.
Yakaladık.
Attention all units. Suspect apprehended.
Okey. Şimdi şöyle yapalım. Sen otur bakayım yere. Üstünü arayalım bir. Partneri geldim partner. Caliber handgun. Evet, uyuşturucu çıktı. Okey, buraya bir ekip yönlendirelim de alsınlar buradan. Transfer ettirelim bunu buradan. Transfer ekibi çağıralım buraya.
Assistance required in Vinewood Hills.
Okey. Şuradan bakayım, sisteme girebiliyor muyum? Yok, giremiyoruz. Okey. <laughs> Polis aracına bak bak. Oradan nasıl çıkacaksa bilemedim. Geldi geldi. Daha şerif araçlarını bile değiştirmedim ya. Bayağı bir uğraştırdı. Biliyorsunuz güncelleme geldi. Okey komutanım, bunu alalım. Tamam, biz yukarıya nasıl çıkacaksak bilmiyorum. Buradan nereden çıkacağız yukarı? Araç yukarıda kaldı. Yukarıda da bir şüpheli var. Şahıs. Buradan çıkamayız ki. Şuradan devam edeyim bakayım. Buradan bir yerden çıkacağız. Burada merdivenler mi var? Ha, buradan bir yerden çıkacağım. Okey. Şurayı hiç kullanmadım desem yalan olmaz. Şu merdivenleri ilk defa kullanıyorum. O yıllardır oynuyoruz. Şu merdivenleri hiç kullanmamıştım. İlk defa buradan çıkıyorum. Bayağı da yüksek merdivenleri varmış burada. Baksana manzara bu şekilde. Okey. Şurada ne var ya? Burada bir şey var. Hop. Koleksiyona ekledik. Bak gelmediğim oradan belli yani. Koleksiyona ekledik bunu. Şuradan çıkayım dışarı. Benim araç burada. Dur bir aracı alayım da ben şurada. Diğeri nerede? Orada. Şöyle çekeyim de.
Gel bakalım seni. Üst aramasını yapalım bakalım. Kitchen knife üzerinden mutfak bıçağı çıktı. Şu aracına da bir bakayım ben. Aracda bakalım araçta ne var. Maria Holmes. Bulletproof face mask. Maske çıktı arabadan da. Aracın bir şeyine bakalım. Kaydına. Kız servisi kız. Bir dakika. Search the vehicle, onu yaptık. Vehicle check. 30 ekstra Adana Hakkari 065.
Target vehicle license plate 30 X-ray Adam Henry 065. Target is 10-4.
Okey. Bu şunu kaldırayım.
Oh, man.
Y'ye sorgulayalım. Nereye kaçırdın? Baktı polis. Küfür etme. Tamam, anlaşıldı. Bunu da aldıralım biz. Ben tableti yüklemeyi unutmuşum. <laughs> Tabletten girecektim. Dosya açacaktım. Neyse. Aldıralım biz bunları. Transfer. Şüpheli transfer. Görüldü. Ha, şunu da gireyim. Gözaltı. Gözaltı yaptık. Tamam.
Attention all units, suspect in custody.
Gözaltı yaptık. Onu da girmiş oldum. Şuradan transfer çekici polis nakliyesi. Okey. Ekip çağırdık buraya.
Assistance required in Vinewood Hills.
Ekip geliyor. Ben şu aracı da çektireyim bari. Bir çekici alayım buraya. Okey.
Flatbed, assistance required in Vinewood Hills.
Tamamdır. Gel usta gel. Tamamdır. Çekici de geliyor. Tamam, ben buradan çıkayım. Uyuşturucu satıcılarını yakaladık. Nereden çıkacağım ben? Şuradan çıkayım ya. Tamam. Şuradan statümüzü de belirtelim bu arada. Devredeyiz.
Roger, 1 David 34. Proceed to patrol area.
Hayırdır bu kaçıyor hala. Hayırdır birader, niye kaçıyorsun sen bakayım? Şimdi bir çağrı aldık. Şuradan döneyim ben. Bir şüpheli bir vatandaş varmış.
Real, you know?
Kontrol edelim bakalım. Yaya mı? Araçta mı bilmiyorum. Ha burada. Bak kaçıyor kaçıyor.
Dispatch, we got eyes on the target.
Bak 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 bak.
Moving to engage.
Arabayı çaldı.
Come in, dispatch.
Polis.
Suspect is in a car.
Şüpheli kaçıyor, peşindeyiz. Oğlum. Nereye kaçıyorsun sen ya? Bak. Benim camım patladı. Buradan vurmak da mesele böyle. Bak. Bak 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 bak. Oğlum nereye kaçıyorsun sen ya? Kaza yapacaksın, az kaldı. Heh. Patladı. Hop. Hop. Kaçamazsın.
I say,
Hey, olduğun yerde kal. Ellerini göster.
get down to the ground.
Yat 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 yat. Al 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 al. Al.
Hey, dispatch, the suspect is on foot.
Yat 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 yat. Sakın kımıldama.
We got you surrounded.
Yat yat yat.
You're under arrest.
Tak kelepçeyi.
Gonna hunt you down. Get that man here.
Vay arkadaş ya.
All units, suspect arrested.
I'll blow your head off. You have the right.
Sen hayırdır ya? Niye kaçıyorsun bakayım? Ha? Ablacığım senin hayırdır ya? Bir dakika. Hüsnü bir dakika.
Soru soralım. Sen niye kaçıyorsun ya? I didn't, bilmiyorum diyor. Okey. Bir sorgulama yapalım. Tracy Manson, 2001 doğumlu. Ha, aranıyormuş meğer. O yüzden kaçıyormuş. Okey, anlaşıldı. Tamam, sen gel bakalım. Bakayım bizim araca koyabilir miyiz ya? Gel bakayım sen. Daha hiç denemedim ama bakalım deneyeceğiz. Arka kapı açılıyor mu acaba? Arka kapı da açılmıyor.
What the shit?
Hüso çekil Hüso. Oğlum çekilsene lan. Alo.
Christ almighty!
Şunun bir sesini kapatayım ben de. Ne oldu, tam binecekti. Ulan Hüso. Senin yüzünden şüpheli binemedi. Gel bakayım sen. Şuradan bindireyim bakayım binebilecek mi? Açtık kapıyı. Geç bakayım. Heh, bindi şimdi. Okey. Şu aracı da çektireceğiz mecburen. Bu vatandaşın aracını çaldı. Buraya bir çekici alalım. Tamam. Çekici geliyor.
Flatbed, assistance required in Grande Sonora Desert.
Gel. Gel Yusuf gel. Çekici geldi. Okey. Devam et çekici, devam et. Ya da ben çıkayım da. Sen şimdi ağır ağır takılırsın. Okey. Şüpheli en yakın emniyete götürelim. Emniyete geldik. Dur bunu alsınlar ya, ben götürmeyeyim içeri. Alsınlar. Ekipler alsın.
Dispatch to Vinewood.
Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.